şu anda yüzde gidiyoruz. İleride bir rampa var. Rampa aşağı bakalım. Onu geçecek. Ben mi geçeceğim? Görmüş olacağız. Hayda. <laughs> Ladies and gentlemen, party people, everybody, are you ready? Are you ready? Dečaka napravi I muškarca i budalu Kad mu srce rani Pa on proba s drugima Da se leči kako zna A rane nekako prežive Sve su može, sve su više people, everybody, are you ready? Let's get it! Me jeberem CBF finaline verijer Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Geçtik. Yani ne yapıyoruz? ya yakan değil, yapıştıran yerleri ya alıyoruz.